Ee, sayın değerli e, balcı arkadaşlar, ben Fikri Usta. Ee, sizin kullandığınız bal makinelerini geliştirerek işinizi ba- basitleştirdik. Ee, sanayide bunun üzerine e, yedi sekiz yıllık bir çalışmamız vardı. Ee, piyasada bulunan e, mekanik kolla çalışan bal makinelerinizi e, biz on iki volt motor takarak e, bunu otomatik hale getirdik. Artık çevirme yöntemi ortadan kalkıyor. Boyun ağrısı, omuz ağrısı, kol ağrısı artık balcı arkadaşlarımız bu, bu tür ağrılardan kurtulacak. Ee, nasıl çalıştığını görmek isterseniz şu anda gördüğünüz makinede e, mekanik misal kolu var. Başka bir şey görünmüyor. Ama bizim alta yaptığımız tesisat e, artı motor şase olaylarından dolayı e, makineyi full hale getirdik. Şu anda ben e, makineyi size çalıştıracağım. E, çok akıllı bir makine oldu. Şimdi e, ben size makineyi çalıştırıyorum. Makinemizin makinemize bağlı olan sekiz dokuz metre bir e, akü ceyran kablomuz var. Bunda iki tane e, aküye bağlanacak, kutup başına bağlanacak maşalarımız var. Artıyı, kırmızıyı artı uca bağlıyorum. Siyahı eksi uca bağlıyorum. Bunun yanında, bunun yanında akıllı kutu dediğimiz bir kutumuz var. Bunun burada e, arkada soket fişi var. Onu geçiriyorum. Geçiriyorum. Şu anda makinemiz çalışmaya hazır durumda. E, bu kutuda neler var onu söyleyeyim size. Bu kutu dört zaman ayarlı, dört devir ayarlı. Balın sertlik, yumuşaklık derecesine göre devir istiyorsa devir, zaman istiyorsa zaman. Bunu bu kutumuz ayarlıyor. Ee, şimdi ben size misal en kısa zaman olayından, en düşük devir olayından bahsedeceğim. Ee, şimdi otuz beş saniyelik bir çalışma süresi göstereceğim size. En düşük devre ayarlıyorum ve hafızaya kutumuz alıyor. Start düğmesine basıyorum. Şu anda makinemiz çalışıyor. Kendi otomatikman otuz beş saniye sonra duracak. Ee, bu çalışırken siz başka iş yapabilirsiniz. Makine durduğunda size ikaz verecek. Ben durdum diyecek. Evet, şu anda makinemiz çalışıyor.
Evet, makinemiz durmak üzere, ikaz veriyor ve durdu. Akıllı makine dediğimiz bu olay, e, petekleri çeviriyorsunuz. Eğer peteğe alıp baktığınızda e, petek, bal petekten boşanmışsa, e, istediğiniz derecede süzülmüşse tekrar hafızaya girmenize gerek yok. Aynı şekilde petekleri çevirip start tuşuna tekrar basıp öteki tarafını süzüyorsunuz. Şu anda petekleri öteki tarafını makinemiz süzüyor. O da otuz beş saniye gibi bir zaman dilimi içerisinde. Aynı şekilde biraz sonra aynı şekilde biraz sonra makinemiz ikaz verecek. Evet. İkaz sesini duydunuz ve makinemiz e, şu anda duracak. Evet, makinemiz durdu ve balımız e, süzülmüş oldu. Şimdi bu kutudan biraz bahsedeyim size. Makinemiz e, duyduğunuz gibi yani e, ses olayından dolayı sessiz, rahatsız edici bir sesi yok. E, artı sarfiyat olayı çok düşük. E, bir aküyle e, iki gün çok rahat bir şekilde sağım yapabilirsiniz. E, sağım yapabilirsiniz. E, kutudan biraz daha bahsedeyim ben size. E, diyelim ki zaman kafi gelmedi. Buradan elli beş saniyeye alabilirsiniz. O da kafi gelmedi, yetmiş beş saniyeye alabilirsiniz. O da kafi gelmedi, doksan beş saniyeye alabilirsiniz. Devir olayında yüz otuz devir kafi gelmedi, yüz altmış deviri alabilirsiniz. O kafi gelmedi, yüz doksan devri alabilirsiniz. O kafi gelmedi, iki yüz yirmi devre alabilirsiniz. Bunlar e, kutumuzda e, hafızaya alınmış zaman ve e, devir süreleridir. E, şu anda Türkiye çapında hemen hemen e, üç yüze yakın yaptığım bu makineler çalışmaktadır. Herhangi bir arıza söz konusu değildir. E, balcı arkadaşların e, bu gibi işlerden faydalanmasını isterim. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ee, bu makineyi e, neden on iki volt yaptığımızı size söyleyeyim. Her balcı arkadaşımızın vesayeti olduğundan, arabası olduğundan e, sıkıntı olmayacağını düşünerekten biz on iki volt motorla, D C motorla bu makineyi çalıştırdık. Şimdi makine üç özellikli, yani kutu otomatik olayı. Diyelim kutumuz bozuldu. Kutuyu iptal ediyoruz. Ee, bir de ayrıyeten e, anahtar sistemi çalışan bir devremiz var burada. Ee, dört beş kademeli bir şartelimiz var. Bu şartelimiz e, devir ayarı yapmakta. E, hangi deviri istiyorsanız o devre getiriyorsunuz. Kumanda düğmesi burada. Sadece burada zaman ayarını siz yapıyorsunuz. Şimdi çalıştırıyorum. Misal birinci kademe, e, kutudaki e, devir olayım yüz otuzdu. yüz otuzdu. Birinci kadememizi açıyorum. Şu anda start düğmesini çektiğimde makinemiz yüz otuz devirde ilk önceki seyrettiğiniz e, kutulu şeklinde aynı şekilde dönmektedir. Sadece burada zaman olayını siz ayarlıyorsunuz. Ha, diyelim ki yarım dakika sonra e, balın süzdüğüne kanaat getirdiniz. Geliyorsunuz, düğmeyi kapatıyorsunuz, petekleri çeviriyorsunuz, tekrar buradan start veriyorsunuz. Eğer devir olayı kafi gelmediği zaman buradan ikinci kademeye alıyorsunuz. Üçüncü sistemimizi söyleyelim. Şu anda gör, üzerinde gördüğünüz manuel çevirme kolunu biz iptal etmedik. Niye? Oldu oldu. Kutumuz bozuldu. Motorumuz bozuldu. Sizi dağın başında bırakacak halimiz yok. Balınızı yoyacak halimiz yok. Sadece makinenin altında bulunan motora takılı olan kayışı çıkartıp motora kay-, takılı olan kayışı çıkartıp e, onu da ben size göstereyim. Onu da ben size göstereyim. Arkadaşım çekiver altını. Motora bağlı olan kayışı çok basit bir şekilde çıkartıyorum. Şu anda kayışımız çıktı. Bizim elektrikli sistem devre dışı kaldı. Şu anda manuel kısma geçtik. Çok rahat bir şekilde yine aynı şekilde balınızı süzer, malınızı alırsınız. Bu tür kolaylıklardan faydalanmanızı isterim.
Ee, bu tür sistemden e, balcı arkadaşların faydalanmasını isterim. E, ben Fikri Usta. E, bu işi Tarsus'ta yapıyorum. Adresim seksen iki Evler Mahallesi, üç bin yüz on iki Sokak, No elli iki, Tarsus. Cep telefonum sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi iki yirmi on beş. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese başarılar.